Ya her gün bugün işe daha erken gideceğim diyorum. Evden çıkmam gene öğleni buluyor.
Haftada bir iki gün uğraman yeterli Harun. Nasıl olsa Cemal'le Raci işin başındalar.
Doğru aslında. Mahir de işe iyice adapte oldu. Gözüm arkada değil artık.
Diyor ki Mahir artık burada siz bir işe yaramıyorsunuz diyor. Anladım tercümesini.
Ne alakası var ya? Ha, ortalığı karıştırmadan rahat edemiyor musun Zahide?
Ay evet edemiyorum.
Bir saniye. Efendim? Benim numaram sizde yok diye biliyordum ben.
Esat'tan aldım numaranızı. Raci Bey bir sürü elbise göndermişsiniz. Bütün elbiselerim paramparçaydı. O yüzden mecburen birini giymek zorunda kalacağım ama... Yani düşünmüşsünüz de çok teşekkür ederim. De böyle çeşit çeşit, beden beden. Yani bu kadarına hiç gerek yoktu.
Rica ederim, ne demek. Yani üzerinize olmaz diye iki beden gönderdim. Zaten size karşı çok mahcubum. Kusura bakmayın. Tamam. Görüşürüz.
Kimle konuştun?
Bir müşterimle.
Emin misin? Niye gülüyorsun?
Günaydın.
Neredesiniz oğlum?
Ya Uğur kahvaltı hazırlamış da onun gönlünü hoş ettik işte.
Ya ne tatlı, o da babası gibi sürpriz yapmayı seviyor ha. <laughs>
Baba bizim de çıkmamız lazım. Eski otel müdürü Erdem Bey gelecek. İlla seninle görüşmek istiyor.
Tamam kalkalım.
Ben de arkanızdan gelirim.
Benim de toplantım var.
Bu şey mi ya? Hani dün Zuhal'le çıkmak için ertelediğim toplantı.
Aynen o mekan bakmaya gitmiştik de şimdi o toplantı var. Çıkalım o zaman.
Hadi biz de kalkalım.
Hadi.
Asiye görüşürüz.
Görüşürüz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ya sen hayatımda gördüğüm en ince ruhlu adamsın. Seninle karşılaşmak hayatımdaki en güzel şeylerden biri.
Böyle mi düşünüyorsun?
Gerçekten yürekten hissederek söylüyorum bunu. Sen çok güzel bir adamsın.
Umarım beni düşünüyorsundur.
Nasıl?
Böyle tatlı tatlı gülüyordun da dedim acaba bir umut beni mi düşünüyor?
Başka bir şey düşünüyordum, dalmışım.
Ay, bu kadar açık sözlü olmasan mı acaba Mahir? Kalbim kırılıyor çünkü biraz. Şaka şaka. Bak ne diyeceğim sana. İstersen bu akşam bana gel. Kardeşimi yollarım bir yere. Yemek yaparım, çok güzel yemek yaparım. Bir film açar izleriz. Ne dersin?
Zuhal, benim biraz kafam karışık. Kendi içimde çözmem gereken meseleler var da.
Anladım. Tamam. Hallet sen o zaman. Vaktim çok. Beklerim ben. Oturalım mı biraz Mahir? Bugünkü mekan hakkında konuşacaklarım var.
Olur tabii tabii. Kahve?
Olur. Orayı beğendim.
Hı?
Ay maşallah Zuhal Hanım maşallah. Hiç vakit kaybetmiyorsunuz. Yok. Asiyeciğim hiç kusura bakmayacağım. Benim bu işe el koymam lazım. Yoksa Atalan Üsküdar'ı geçecek vallahi.
Çok heyecanlı bekliyorum. Çok güzel olacak.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol Meral'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vaktin varsa otursana.
Olur aslında. Bugün de izin günüm. Vaktim de var. Rahatsız etmeyeyim ama sizi.
Yok canım, ne rahatsızı, buyur gel.
Mahir'cim kalkıyorum ben. Yukarıda biraz işlerim vardı da. İyi günler.
Size de. Benden mi rahatsız oldu o? Ha? Niye gitti? Ay, yoksa kıskandı mı?
Kimi, seni mi?
Ay yok ya, seni. Hani dedim belki seninle böyle baş başa kalmak falan istiyordur.
Yok canım, biz Zuhal'le arkadaşız.
Arkadaş demişken ben seninle başka bir arkadaşın hakkında konuşmak istiyorum Mahir.
Zuhal hakkında mı?
Yok canım. Diğer arkadaşın. Asiye.
Bak Mahir, sen çok iyi bir adamsın. Ben senin görür görmez notunu verdim. Benden tam not aldın yani. E beni de biliyorsun artık. İçimde böyle tutamam, söylerim. Böyle pat diye lafa girdim, kusura bakmayacaksın ama. Asiye benim kardeşim gibi biliyorsun. Ve onu canımdan çok severim. E ben isterim ki siz bir ömür boyu beraber mutlu olun, böyle tatlı tatlı geçinin de. Ama sen önce bana bir ciddi ciddi söyle bakayım. Senin Asiye'de gönlün var mı?
Var, evet. Ama beni arkadaş olarak gördüğünü söyledi.
E sen dedin mi ben seni öyle görmüyorum diye?
Yo, söylemedim. Ne fark eder ki?
E fark eder, fark eder. Sen öyle söylediğinde belki sana böyle bir alıcı gözle bakacaktı.
Alıcı gözle. Kadınlar öyle mi yapıyor?
E tabii. Bak biz öyle durumlarda hemen erkeğimizi alırız, diğer erkeklerden ayırırız, böyle bir köşeye koyarız. Sonra da böyle bakarız arada olur mu olmaz mı diye.
Kadınları anlamak biraz zor gerçekten.
Ay hiç de değil. Biz öyle karmaşık falan da değiliz. Hep o sizin erkeklerin uydurması. Hayır ben Asiye'ye de söyledim. Dedim ki bak Mahir sana dedim bir başka bakıyor. Ama yok, inanmıyor ki bana. O da zannediyor sen onu arkadaşı gibi görüyorsun. E herkes birbirini arkadaşı gibi görünce ne oluyor Mahir? Hiçbir şey olmuyor. Bir hareket olmuyor.
Dün bana seninle karşılaşmak hayatımdaki en güzel şeylerden biri dedi.
Hah bak. Bak ya o da sana değer veriyor işte. Ay ne olur lütfen bak rica ediyorum açıl artık ya şu kadına. Ya bir böyle ufak jestler yap, bir sevdiğini söyle, bir göster be, bir harekete geç artık.
Yani ya rahatsız olursa, çekip giderse?
Ay gitmez, nereye gidecek? Bak Mahir, sen öyle Asiye'nin sert durduğuna bakma. Onun da sevilmeye ihtiyacı var. Onun da güven duyduğu bir omza başını koymaya ihtiyacı var. Çok yoruldu benim arkadaşım. Çok çile çekti. E mutlu olmak onun da hakkı. Sen de bunu ona azıcık hissettirsen yetecek.
Ya aslında ben şöyle düşünüyorum. Ona bir iyilik yaptığım için beni sevmek zorunda değil. Ben bu iyiliği karşılıksız yapmış olmalıyım. Anlıyor musun?
Ah be Mahir'cim, ah be Mahir'cim ama böyle yani ince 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 düşünürsen hiçbir yere varamayız ki. Ya birini sevmenin, ona ilgini göstermenin, bunu ona itiraf etmenin neresi kötü? Hem siz o kadar yakışıyorsunuz ki. Hayır yani ne olur denesen ha? En kötü ne olur ya denesen?
Yani.
Bak sen böyle mıy mıy mıy, Asiye öyle mıy mıy mıy, 50 sene bir araya gelemezsiniz ha ben sana söyleyeyim. Hadi bir harekete geç ya, bir sirkelen. Bak ben sıkıldım, ben daraldım yani. Tavla şu kızı ayol. Heh?
Tamam.
O zaman ben gidiyorum. Sana da söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonrası sende. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Meral.
Artık kaçacak yer kalmadı Mahir Bey. Gün bugün, o da büyük gün. Fikret, ben de sana bakıyordum.
Ne oldu abi?
Bizim kara bela nerede?
Niye sordun ki? Hani elimi sürmeyeceğim diye yemin etmiştin ya ondan.
İşte şimdi zamanı geldi. Nerede o?
Dayımların deposunda olacaktı.
Sana bir konum atsam onu oraya getirir misin?
Valla nereden çıktı anlamadım ama tabii abi getiririm. Nasıl istersen.
Canımsın, çok sağ ol kardeşim.
Görüşürüz abi.
Bekliyorum. Alo Asiye. Sana bir konum atacağım, oraya gelir misin? Hemen sahilde çok yakında birisiyle tanıştıracağım seni. Gelince görürsün, sürpriz. Evet. Eksik bir şey var mı? Ha, Nergis. Nergis. Bakalım, bakalım. Oh. Tamam ya. Hayır. Sakin ol. Tamam işte. Yok bir şey yani. Duygularını itiraf edeceksin bu. Bu da zaten seni sevmediğini söyleyecek. Ya öyle demezse?
Mahir bu ne?
Tanıştırayım. Karabela.
<laughs> Merhaba Asiye, ben de memnun oldum.
Otursana.
Aa, çok güzel burası.
Evet.
Nereden çıktı bu?
Ya çok eski bir hikaye. Ortaokuldayken babam almıştı bunu bana. O zaman bir hayalim de 18 yaşına gelince şehir şehir dünyayı gezecektim. Tabii sevgilim yanımda.
Ne oldu sonra?
Terk edildim.
Ha.
Ya aslında terk edilme de sayılmaz o. Ben cesaretimi topladım. Açılmaya karar verdim. Hastanede oturuyoruz. Limonata içiyoruz. Dedim ben aşık oldum. O dedi ki ben de aşık oldum. Yan sınıftaki Güray'a.
İnanmıyorum. Peki sen ne dedin?
Ben de bir tane isim salladım. <laughs> Onu bana ayarlamaya çalıştı filan. <sighs> Neyse işte. Yani diyemedim. Ben aslında sana aşık oldum diyemedim. O yüzden aynı hatayı bir daha yapmak istemiyorum. Geç kalmak istemiyorum. Kara belayı o yüzden tekrardan çıkarttım. Çok fena küsmüştüm ben buna. Reddedildiğim için. Ama kara belayı çıkartmanın vakti geldi. Çünkü kader karşıma yol arkadaşımı çıkarttı. Aşık oldum kadere. Ben o yıldız gözlere bir ömür bakmak istiyorum Asiye. Bilmiyorum fark ettin mi ama ben sana aşık oldum. Çok çok aşık oldum.
Mahir ben.
Hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Tabii ben seni sıkıştırmak da istemiyorum. Sadece erkekler arasında böyle ayrı bir yere ayırıp orada beni ayrı düşünürsün diye. Meral söyledi, öyle yapıyormuş kadınlar. Bana da çok mantıklı geldi yani.
Meral'le mi konuştunuz?
Evet. O bizi çok yakıştırıyor. Senin için iyi bir seçimmişim. Öyle diyor yani. O öyle düşünüyor.
Mahir ben sana... Yani sana karşı hislerimi söylemiştim. Sen benim arkadaşımsın, dostumsun.
Yol arkadaşın. Kıymet benim. Çok değerli.
Keşke benden bayağı nefret etseydin. Ama böyle engel olamadığım bir şey beni sana çekseydi. Tercih ederdim.
Mahir çok özür dilerim. Ben seni üzmek hiç istemiyorum gerçekten.
Olur mu öyle şey? Hayır, <laughs> üzmüyorsun, üzmüyorsun. Gerek yok. Hatta şöyle yapalım. Konuşmamış gibi <laughs> yapalım onu, böyle unutalım. Hayatımıza devam edelim. Tamam mı?
Emin misin?
Eminim, eminim. Tabii ki eminim ya.
Yol arkadaşıyız değil mi?
Tabii ki yol arkadaşıyız. Tabii ki.
Küsmedin değil mi bana?
Yok ya. Niye küseyim canım? Olur mu öyle şey? Bir reddedilince küser miyim? Olur mu öyle şey? Çok soğuk oldu ya. Sen istersen gidebilirsin ha. Çok geç oldu. Çocuklar da merak etmesin.
Kalsaydım.
Öyle düşünme. Ben zaten buradayım. Gitmeyeceğim hemen.
Tamam. İyiyiz değil mi?
Tabii ki iyiyiz tabii ki.
Mevsimler gelir geçer, Ben aynı yerde. Çok sürmez canım diye kandırma beni. Ağzım kuru, gözüm yaş, düşlerim yangın. Ya söndür ya da yolumdan caydırma beni.
Delikanlı. Paramı düşürdün.
Ne umdum ne buldum, amansız gözlerin kurbanı oldum.
Bana dedi. Delikanlı dedi.
Israrından merhum,
Sağ ol abi.
Bir şey değil.
küfürsüz sözlerin erbabı oldum. Aşk dediğin dört duvardır boyu göklerde. Yıksan altında kalırsın, yıkmasan içeride inan. Aşk dediğin dört duvardır boyu göklerde. Yıksan altında kalırsın, yıkmasan içeride inan yine.
Bak yine oldu.
Ne oldu?
Gözlerin yıldız yıldız oldu gülünce.
Bir resim daha var mı senle ben gibi? Ansızın siyahlarla doldurma beni. Yavrum gülüm halimi gel de kendin gör.
Asiye Hanım.
Uzaktan ona buna sordurma beni. Ne umdum ne buldum, amansız gözlerin kurbanı oldum.
Tamam ağla. Ağla. Ağla istediğin gibi ağla. Korkma ben buradayım.
Uykusundan mahrum, sabahsız günlerin efkarı oldum. Aşk dediğin dört duvardır boyu göklerde.
Gelini öp Mahir abi.
Yıksan altında kalırsın, yıkmasan içeride inan. Aşk dediğin dört duvardır boyu göklerde. Yıksan altında kalırsın, yıkmasan içeride inan yine.
İyi misin? Merak ettim seni Mahir.
Oteldeyim.
İyi geceler öpücüğüm olmadan uyuyabildin mi?
Mümkün olmamış gibi duruyor.
Aa, neresi burası ya? Aa, burası bizim otel. Aynı manzaraya neden farklı yerlerden bakıyoruz ki? 304'teyim.
O kadar haklısın ki. O kadar haklısın ki. <clears throat> Pardon. Benim çiçeği alabilir miyim? Sağ ol.
Gelmeni beklemiyordum.
Ben de.
O zaman kararını değiştirmeden gel.
Ben bugün biraz erken içmeye başladım da. Pek uyum değildir. Nedense Ruuf'a geldim. Herhalde İstanbul'da bildiğim tek yer olduğu için.
Belki de bazı tesadüflere ihtiyaç vardır. Yani bu gece senin de benim de aynı otelde olmamızın bir nedeni vardır belki, ne dersin?
Bilmem. Hiçbir şey düşünecek durumda değilim. Kafam çok güzel. Her an sızabilirim.
Yo, bence sen daha o aşamaya gelmemişsin. Önce doldun, şimdi anlatıp rahatlaman gerekecek. Sonra da mışıl mışıl uyuyacaksın.
Öyle mi oluyor bu işler?
Yani bu kadar içildiğine göre artık Asiye ve çocuklardan bahsetme vakti gelmiş bence. Olsun, dinlerim ben.
Ya Asiye'den bahsetmeyeceğim. Seni konuşalım bu gece. Ya da boş ver, hiçbir şey konuşmayalım.